Selam arkadaşlar. KATARİNA oynuyoruz. KATARİNA. Karşımıza adam gitti, G T'mizi aldı. Bizi düdüklemezse iyidir. Tamam abi. W açmış. Dikkat edeceğiz.
Ne konuşuyorsun lan sen? Ha?
Arkadaşlar her türlü Fizz bizden güçlü. Bizim Q'muzu, ultimizi, her şeyimizi G T'leyebiliyor. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Ah, farmlar alamadık, alamadık, alamadık. Şimdi iki olacak. Aman canım, tamam da abim. Büyük ya, ona değseydin ya oğlum. Ya şu F P S drop olmasa var ya, sürekli F P S drop yiyorum ya. Kanka sana böyle bir Q atsam, bir de sana vursam, şöyle yapsam, bana böyle gelsen, sana böyle ay atsam, vur, vuracaksın, vurma bana, bana vurma, ay göt, götüme vuracak, götüme vuracak.
Götüme girecek, kaç buradan.
Kanka. E, e kanka nane yemedin mi? Dur kanka dur. Hemen geliyorum. Bir de gitmiyor ha, bir de gitmiyor yani ki geri dönüyor yani. Erkek erkek. Arkadaşlar ilk kanı aldık. İyi oldu bence. Fizz hata yaptı orada. İki levelde oradan çıkması lazımdı. Benim hem hem tutuşurum vardı. Canı da azdı bayağı. Adamı kestik. Hemen base atalım şurada şunları alıp. Bu arada yanlışlıkla Q'ya verdim. Hızlı vereceğim diye Q'ya verdim hemen.
Senin kafanı sikeyim.
W geldi şimdi. Onu da aldık. Evet. Lane'i de ittik. Fizz niye gelmedi lan? Hem de pot girmiş. Güzel. Hemen base atıp gelelim arkadaşlar. İşte. İşte tam da bahsettiğim buydu. Abi vurduğu komboya baksana ya.
Cehennemde yan kodumu.
Aman aman aman. Fizz güçlü beyler. Yapacak bir şey yok. Bizi kesebilir. Ama manası bitti. Bir de tutuşturu yok şu anda. Güzel. Manasını bitirdi aslında, yanlış yaptı ama. Ya beş oldu. Şunu da atayım.
Atma. Sikik.
Güzel oldu, güzel oldu. İyice ittik canını. Canını iyice azalttık ve sıfır mana. Base atar mısın lan? Base atma bence kanka. Ya kule vurma orada be. Vay şerefsiz kule ya. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be. Gidecek misin lan? Gerçekten mi? Gitti. Biz de altı olduk arkadaşlar. Biz de hemen tekrar base atalım.
Çüş çüş. Bize vurduk. Ya hadi e, bunun da E'si ilk levellerde gelmiyor be. Üf, en sevmediğim şey. Katan'ın E'si ilk levellerde normal şeyde döndüğü gibi dönse var ya. Fizz yapma. Kha'Zix yapma. Kha'Zix yapma kankam. Oğlum oradan gidiyorsun ama o Amun seni gördüyse orada yakalar ha. Şuraya totem atayım ben. Totemi zamanla geçiyor. Minyonları da tutmaya çalışıyorum. Ha ha ha. Tamam tamam abi, tam böyle var ya. Dediğim saniyesinde çıkıyor ya. Ayar oluyorum ya. Öldüm kanka. Yan lan.
Allah yandım Allah!
Vurmadım da lan. Neye öldün lan o kadar canda? Nereye gitti bu şerefsiz? Neyse. Neyse, yapacak bir şey yok. Gelme gel. Nereye ne yapayım? Lane itiyorum. Sen adama göstere göstere oradan gidersen adam senin yanına gelir kankam, normal. Arkadaşlar bir yere ganklediğiniz zaman hani böyle göstere göstere bak ben şuraya doğru gidiyorum ha. Ben buraya gidiyorum ha, haberiniz olsun demeyin. Rakip ormancı görürse, canı sizden iyiyse, durumu sizden iyiyse direkt size gelir. Ki geldi de zaten. E şurayı itelim, base atalım arkadaşlar. Fizz yarısı canı az geldi ama. Sike ya şurayı da iteyim dedim. Yüzsüzlük ettim. Ah, eşeklik ettik.
İnanmıyorum, inanmıyorum.
Eşeklik ettik abi. Bizim eşekliğimiz. Başka bir şey değil. Şunu alalım. Ayakkabı para gelecektir. Onu da alalım. Tamamen bizim eşekliğimiz arkadaşlar. O canda beklemeyecektik. Paramız vardı. İtem alabilirdik. Canımız azdı. Neyse, sağlık olsun.
Sıkıntı yok.
Bu Fizz gavatı böyle işte arkadaşlar. Kanka sen orada yandın, ben sana söyleyeyim. Tamam, güzel. Güzel, tutuşturumuz az kaldı.
Bir rakip katledildi. Takımından biri
Şu tutuşturumuz gelsin de şunu keselim bir daha ya.
Bir rakip katledildi.
Ya yok ben bunu oynamam ya.
E'mizin hızlı gelmesi lazım arkadaşlar. Katarina'nın tek olayı E'sinin hızlı gelmesi. İlk levellerde çabuk gelmiyor. E'miz biraz hızlı gelmeye başladığında iş bitecek. Aga oraya gitmeyin ya. O Darius ikinizi de kesecek orada. Zaten Garen fitliyor. Aa işte ben biliyorum malımı. Ben malımı bilirim. Ah, Swain geldi. Hoş geldin Swain'cim. O ne? Adam roket atmış buraya lan. Jinx roketlemiş ama abo oraya yürüsem mi şimdi ya? Ama alacak onu, ben ona yetişemeyeceğim.
beş saniye var ultime ama yakalar mıyım? Abo.
Dayı koş gidiyor.
Yetişeceğiz.
Nereden çıktın lan sen?
Kaçabilir miyim? Aldım vallahi aldım. <laughs> Fre'yi aldım arkadaşlar. Ona girmek istemiyorum. Ultisi falan varsa bizi keser o çünkü şu anda. Bir ulti atar. Bir de Q tutturur. İki standa nanay oluruz. Nanay. Abo geldi buraya. Base atayım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oraya giremem. Hemen geliyoruz. Koş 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 koş. Koş. Heh. Kanka erkek.
Kaç amına koyayım kaç. Heyecan yapma kapına gelirim.
Hı? <laughs> Oğlum o kadar korkuyorsun, ne işin var burada lan? Ha? O kadar korkuyorsun, burada ne işin var? Artist. Hadsiz pezevenk.
Takımından biri katledildi.
Aynen istediğim buydu.
Omaha da başı yarıldı amına.
Oh! Onu da kestim. beş bir oldum. Güzel oldu. Güzel oldu. Güzel oldu da rakip takım döndü arkadaşlar. Darius önde. Kai'Sa önde. Lane'e bak. Kaldığı yere bak ya. Bu hasarı yiyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Hemen kaçalım. Hah, Lux geldi. Tamam. Orayı rezil ettiler ya. Bak sıfır dört, bir dört, bir üç. Sıra midde arkadaşlar. Midin de anasını ağlatmaya geldiler. Ya oğlum buraya geliyorsunuz. Benim X P'mi bölüyorsunuz. Ha. Bana faydalı bir iş yapmıyorsunuz. Bak Fizz burada yok. Al bir tane daha geldi.
Of, nereden geldin? Nereden geldin buraya ya?
Kesin onu. Kesti. Şöyle yapayım. Şu anda benim X P'm bayağı bölündü ya. Mesela geldiğinde altı idi, yedi oldu. Ben ondum, hala onum arkadaşlar. Şimdi on bir olacağım. Kai'Sa'yı bekliyorum arkadaşlar. Gelir mi diye de. Pek gelecek gibi değil. Aha geldi. Ama bizim ultimiz yok. Şimdi giremeyiz ona. Swain de orada ölürüz. Boş yere ölürüz. Ölmemiz hiç iyi olmaz. Tamam yürüyoruz. Geliyoruz. Biz de geliyoruz. Ölme sakın. Ölme. Ölme Jinx. Abi üç kişiler ya. Bunu, bunu yetişir miyim burada? Bunu keser miyim? Abi sekiz yüz elli gold ne ya? Oha. Kanka girme kanka. Kanka girme. Ne yapıyorsun? Ultimi kullandım. Giriyorsun oraya. Senin kafana sokayım ben. Ne yapayım sana? Sana ne yapayım yani? Geri zekalı. He gelme gelme. Aynen. Skill'leri atmışım. Ultiyi kullanmışım. Farma girmişim. Bir tane skill yok. Girip ölüyorsun. Beni suçluyorsun. Geri zekalı beyinsiz.
Kafa yok, kafa yok bu çocuğunda.
Geri zekalı beyinsiz. Arkadaşlar Kha'Zix de beyinsiz çıktı gördüğünüz gibi. üç kişiye öyle giriyor.
Gelir misin bebeğim artık buraya? Hadi oğlum. Onun gözü Lux'ta bence. Güzel. Benim yerime Lux'ı yakaladı. Güzel. Gayet iyi bebeğim. Vur sen vur. Bu kill'i de sen de alabilirsin. Lux arkadaşlar güzel hasar var. Oy, onu da ben kestim. Onu da ben kestim. Arkadaşlar kasmış bir Lux'tan ben korkarım arkadaşlar. Kasılmış bir Lux'tan ben korkarım. Hemen base atalım. sekiz bir olduk ama yani büyük büyük sorunlarımız var. Büyük sorunlarımız var. bir beş, iki beş, bir dört, üç dört. Bunu alalım ya. Kanka adam ejderde geliyorum. Lux, Lux geliyorum. Göz, gör beni bebeğim. Gör beni bebeğim. Gayet iyi. Gayet iyi oldu. Bir de Swain benim ultimi falan bozuyor biliyorsunuz. Ey maşallah. Ey maşallah. Ey maşallah.
Yılan gibi kafası var bu çocuğun. Şunun tipine bak.
Buna vur, buna vur, buna vur şimdi, şimdi buna vur.
Güzel. Onu da kestik. Gayet iyi. Abi hepsi ultimi bozuyor ya. Darius'un S'inden tutun. Amumu, Swain. Bir de şimdi ölürsem bir K gold vereceğim. Onu, onu vermek istemiyorum aslında. <laughs> Aha. Aha nane yedik mi? Nane vallahi yemedik. Ay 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 ay. Yok abi yok. Tamam abi siz büyüksünüz. Ben küçüğüm abi. Tamam. Tamam gidin. Ya em gelmedi em. Ulan Lux bir ultiyi de tuttur be pezevenk. Para var para. Şu parayı harcamam lazım. Hemen hemen hemen. Parayı harcayıp geliyorum arkadaşlar. Kha'Zix'in redini aldık. Red buff'ı biz aldık. Oy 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 oy. Yardım. Çekti işte, boku yedik. Eee. Abi Darius da çok önde be. Baksana baltalı, baltalı savaşçı gibi. sekiz iki o da. O da sekiz iki. Bir de bir K verdik var ya, ağzımıza edecek. Ağzımıza. Ağzımıza edecek yani resmen. Kayısı orada. Güzel güzel. Tamam güzel. Bizde yeterince kill var ama biz biraz levelde geri kaldık sanki.
Ya be. Abi. Abi bıktım ya. Vallahi bıktım. Abi yardım yardım gel yardım gel. Lan gel atlayacağım hayvan. Aha aha aha. A- abi kaçın. Abi bak bak. Kanka kaç kanka. O bize o bizi düdükler. Kaçın oradan. Kalk kaç. Kaç abi kaç. Abi arkana bakma kaç. Hayalet açtı. Full can hep vallahi paramparça eder. Hiç acımaz. Baksana öldü. Ona iki oldu pezevenk. Ona hiç giremeyiz. Hiç, hiçbirimiz şu anda ona giremeyiz. İtem bitti. İtemi alalım tekrar. Geliyoruz. Abi bizi parçalar bu ya. Hadi oğlum bir şey yapın gelin. Neredesiniz? Garen. Garen. Aferin Garen. Aferin Garen. Ejderi aldık. Alev ejderi hem de. O en sevdiğim. Arkadaşlar alev ejderini görünce gözüm döndü. Bir anda saldırdım. Darius'u bile gözüm görmedi yani düşünün. Güzel hemen base hemen base. Baronda değilsinizdir değil mi lan? Middelermiş beyler. Güzel öldü. Aha bu da bende. Bu da bende. Hoppa. E'mizin hızlı gelmesinin faydaları. O Kaysa var ya, o Kaysa biraz değişik oynuyor ama hadi bakalım. İnşallah script script değildir pezevenk. Kaç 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 Lux. Darius'u gördük mü? Ultimiz de yoksa kaçalım. Hele yanında bir de Amumu varsa hiç yanaşmaya gerek yok oraya. Abi giremiyorum ki, korkuyorum vallahi ya. Ha ulti açtı. Garenre çok güzel. Mükemmelsiniz. Benim için en büyük tehlike ultimin bozulması. Ultimi bozarlarsa orada böyle mal gibi kalırım. Böyle push gibi, ibne gibi bir şey. Orada kalırız. Evet, geliyor, geliyor, geliyor. Ay senin ben o canına. Senin o canına. Burada beni öldürmesin ya. Gitme, gitme oraya. Abi, abi o adama ya. Abi yok abi yok abi. Alamadık, alamadık. Ya abi o canda kalmaması lazım ya. Üf. Baktığınızda nasıl? Neyse, sakin. Abi yetişemiyoruz ki. Oho. Biz mal gibi farklı bir yere gittik ama burada ölebiliriz. Hadi oğlum. Dur. Arkadaşlar Q atabilir miyim? Arkaya. Ya arkaya geçmedi. Arkaya en azından E atsam belki geçerdi de E atmaya zaman kalmadı ya.
Bum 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 bum. Neyse bakalım hele bakalım dur. Bir saniye kaldı. Bir baba yiğit yok mudur oraya biz gitsek? Bu niye base attı lan? Alev ejderi var, adam base attı lan. Koşun lan ejdere. Ammu da gidiyor tabi, ben size söyleyeyim. beş saniye kala ejdere base mi atılır? Bu kadar takımın önünde. Tamam. Alın abi ejderi alın abi, ejderi alın, bırakın onu. Burada var ya mal gibi oynadık. Onu kestik, kaçabilir miyiz? Abi ya abi çok arada kalıyoruz ya. Orada çok kötü oynadım ya. Çok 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 kötü oynadım orada. A D C'ye Q atayım, W Q atayım dedim. E yerine R'ye bastım o anda. İşte arkadaşlar böyle salakça bir hamle yaptınız mı fight'ı kaybediyorsunuz. Orası tamamen benim hatam arkadaşlar. Kata yanındayım. Lux. Hadi Garen. Aha. Evet, Lux yardım et.
Yardım et!
Atayım. E, e Allah cezanı versin.
Adam öldü amına koyayım.
Lan lan. Geliyor, geliyor, geliyor. Tamam geliyor. Gelme abi, gelme abi, gelme. Gelme abi. Özür dilerim abi. Özür dilerim abi. Kanka ne yapayım ya, sen başta gelsen ben E atıp çıkacaktım oradan. Sen başta gelmedin. Evet, Kha'Zix'i izliyoruz ama bir yandan da korkuyorum biri buraya gelir mi diye. Evet, Fizz geliyor. Atladı Fizz. Ulan
Lan ne çalıyorsun ya?
X. Ulan Jinx. Uf. Of of abi of. O A D C var ya. Baksana nasıl hareket ediyor şerefsiz. Yetişip. İşte abi nereden vuruyor lan o? Ne kadar menzil dışından vuruyor şerefsiz. Ha, itemlere bak. Arkadaşlar ağzımıza etti yani var ya. Öyle bir vurdu ki yamulttum. Koştum. Geldim geldim koştum. Barondalar büyük ihtimalle. Yoklar lan. Neredeler lan bunlar? Oğlum onlar yoksa biz alalım lan. Aha. Kaç. Oğlum A D C gelecek mi artık? Ben burada durayım da biri gelir melirse atlayayım bari. Abo. E e e e. Gene geliyor abi, öldüm. A- Aslanım Jinx. Adamsın. E attım. Kanka seni kessin, beni kesmesin. Bir daha yakaladı, gayet güzel. Gireceğim. Girmeyeceğim. Anana vur. A Hayır. Hayır.
Bu da bizim, bu da gene bizim eşekliğimiz arkadaşlar, bakmayın. Orada dümdüz gitseydik çili takım alırdı. Biz mal gibi öldük. Orada gitmemize, geri dönmemize hiç gerek yoktu. Biraz açgözlük yaptık, ondan oldu. Neyse, neyse.
Sıkıntı yok.
Oğlum kadim var. Adamlar kadim alıyor be. Atlayın lan aşağı. Oğlum beni burada, beni unuttunuz. Beni unuttunuz. Kadimi aldılar. Nanay. Şimdi kaybetmiş olabiliriz. Gelmiyorlar da ya. Aha mumu geldi. Güzel, güzel. En azından onu kestik. Bir kişi bir kişidir abi. Bir kişi bir kişidir. Bir kişi bir kişidir arkadaşlar. Baronda olmasınlar. Bak baronda yok, base atıyorlarmış, tamam. Baronda olmasınlar. Baronda olmalarını hiç istemeyiz arkadaşlar. Çünkü baronda alırlarsa var ya, yani tamamen bizi parçalayacak duruma gelecekler. Gel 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 hele gel gel. Biri gelir mi buraya? Kimse yok. Aa Darius burada ana. Gidek mi? Bilmiyorum ki. Ölme. Şunu kes artık, kes artık. Abi ya, abi Darius'a baksana abi ya. Oyun zora girdi beyler. Oyun bayağı zora girdi şu anda. Takım baronu alıyor. Ben şu Swain'i tutmaya çalışayım. Çaldırdı mı? Yok, çaldıracakmış. Jinx almış baronu da. Bak hele bak. Güzel güzel güzel. Baronu almış bulunuyoruz. Fazla içeri gelir misin bebeğim? Biraz yaklaşır mısın şuraya? Geldi vallahi mal. Şöyle atlasam. Ya. Kanka seni vura vura keserim vallahi. Hiç kusura bakma. Bir de Zhonya bastı orada. Güzel. Zhonya'sı da gitti. Ölümsüz Swain mi? Buralardalar. Aha burada. Görüyorlar ha seni orada. Yakalanmadı. Kaç. Kazik senin yüzünden o adam orada ölecek ya. Senin halt etmen yüzünden.
Ortalık allak bullak oldu moruk.
Yok abi yok. Senin yüzünden orada adam öldü arkadaş. Çıkın hele, çıkın çıkın. Çıkın. Bir şey yapmak lazım. Ejder alacaklar ya. Güzel. Abi canları dolu. Bir, şimdi bir girsen beni bir çekseler iş bitecek. Güzel, vurun lan ibneye. Vurun vurun. Hadi be. Tamam. Totem var mı acaba burada ya?
Onu vur, onu da vur. O da benim olmalı. Oy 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 oy. Güzel güzel, aldık burayı. Aldık burayı. Al kadimi al. Oo, F F verdiler. Arkadaşlar kazandık. Videomuz bu kadardı. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere, bay bay.